Öleceksin. Öleceksin.
Abukan!
Bana sıkıyorsa dur yerine dedi, ben de durdum. Sussana lan. Mal. altı kill'in var zaten. You have just six kill. You little stupid.
Abukan. Oo.
Japanese sensitive. It's gonna turn me traumatic.
Nil maça girmediniz değil mi? Çıktım diye.
Uzun Emir'in ağzına.
Hayır girdik, biz seni beklemedik.
Girdik bro bu arada da.
Of ya.
Aa, salak o ya.
altmış.
Oo.
Chamber, you're gonna do something and fast or he's gonna kill your man. You can't keep anyone safe. Can you? Aferin lan, dallama böyle oynasana başına bir.
Karanlıkta. Sanki dokuz üç biz öndeyiz. Yaraklı, yaralan hareketlere bak.
Ya kanka hadi hadi aptal aptal tripleri. Son of bitch.
Bu iş bana mı kaldı yani?
Allah umarım seni alır brom ya.
I will start masturbating, Chamber. Ah.
<laughs>
Taraf değiştiriliyor.
You are so cool.
Bu arada sen mal mısın?
Siz bana kurban. Hop!
Seni sikerim Bora, getir onu bir.
Allah!
Getir onu.
<laughs> İste alayım.
Getir onu.
İste.
Getir.
Oğlum siz niye Şerif aldınız? Ghost nerede?
Al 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 lan.
Fazladan Ghost çıkmış.
Al.
Dur oğlum, enayi Ghost'u hızlamışız bir tane.
Al onu.
Al
Hayır hayır.
Nerede Ghost?
ver ver benim o benim.
At onu yere, at onu yere.
Tamam al Ghost'u ver. Ghost'u ver.
Oğlum o senin ghost'un lan.
Ben hiç Ghost almadım ki. Lan ben ne ara Ghost aldım?
Ghost'un.
Mal.
Vay amına koyayım, ben Ghost almışım.
Teçhizat lazım.
Drop me please. Drop atsana lan dalayarak. Drop drop.
<laughs> Tamam.
Bak bak bak. Seninle, seninle aşırı mantıklı bir şey yapacağız. Gel benimle.
Yapalım, geliyorum.
Şimdi bak.
Ne diyorsun Tuna?
Onlar A'ya girecekler, tamam mı?
Hı hı.
Spike bizde ya.
Hı hı.
Bunlar da full itiyorlar. Biz de burada bekleyeceğiz. Enayi kill aldı.
Evet.
Bence girme tek. Helal lan.
Abukan'ın oyunu kurtardı.
Nil çok büyük bir adamsın ya. Vallahi çok büyüksün.
Adam bu arada insan olarak kendisi sana iltifat ediyor by the way bu arada.
Ben sana nasıl uyduysam aşkın yalanmış.
Bro.
Son sayı.
Allah Allah, ben bu konuma söver miyim ya?
Teşekkür ederim.
Söverim bu arada da. Şimdi hak etmedin, hak etmedin ya.
Sussana oğlum.
Neyse Şerif iste hadi, boş yapma iki dakika.
Tamam. Al bana bundan.
Şerif iste Şerif. Şerif iste Şerif.
<laughs>
Benim.
Köpek seni. Aa, lütfen patron. Beni karanlıkta bırakmayın.
Oğlum sen mal mısın?
Ben karanlık çok korkarım da.
Allah aşkına sus.
Bak. Karanlık eğim. Allah! Odin'le geldi.
Allah.
Ben de bira almaya gideceğim.
Ya kanka kaçıncı neyse yeter artık ya.
Ya o kadar şey değil ama.
Ha var.
Bekleyeyim merak ettim.
Güzel ya Tifa için. Profil fotoğrafına bak mesela.
Çok iyi ya bence. Bakalım.
Kollarında uyumuşum, hepsi rüyaymış demek.
Ya sus, kanka sen kral pop musun ya?
Yok kanka, neydi number one F M? E bir tane daha var. Dream Radio muydu? Bak bana Sage aldım diye useless falan yapıyorsunuz.
Ben bunu alacağım ha.
Gittin Sage aldın Nil, yakışmadı. Gerçekten yakıştıramadım seni bu
Ben bunu alacağım ha.
Bu kadın o yapar.
Ben bunu alacağım ha. Ben alıyorum ha bunu. Ya <laughs> bu arada senin çoğu...
Aa gidelim mi yine ya? Bey dolu tutuyorlar da.
Gidelim. Hop. Hop. Düzgün piklenecek yerini bil. Abukan drop iste atayım. Diyeceğim param yokmuş ki. Nil atsın.
Ben atarım ben atarım.
İste.
Yo Vandal iste.
Teşekkürler.
Bir şey değil.
Sen bizim canımızsın Abukan'ım. Sana drop atmayacağız. Kime atacağız?
İyi ki varsın Buram.
Bu vuruş senin işin. O siktir Abukan. O taktik ne lan?
Abukan bana benimle kalsana.
O vuracak adam ya.
Ultim var. Heal'ım yok.
Geldim bana heal verebilir mi? Tamam öleyim ben ben kal. <laughs>
<laughs>
Ne diyorsun ya? Ama bu adam benim kız olduğumu bilmiyor. Çok güzel.
Evet.
Bir söveyim de utansın.
<laughs>
Öyle kanka.
Hop Abukan'ın bacağının arasından geçtim. Hop hop.
<laughs>
Hop.
Oo.
Allah ananı bacağım kırıldı. Can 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 can. Bacağım kırıldı ya. İzle şimdi. Neon Main. Şöyle çıkıp. Bu ne lan?
Ee, dur dur dur.
Nil bana heal verebilir misin?
Abukan gösterme. Gösterme beş saniye. Bekle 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 bekle. Sakin sakin sakin. Dur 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 dur. Ben gerildim lan. Dur.
Teşekkür ederim.
Bir şey.